Şu fani alemde gördüğümüz her şeyin bir tadı vardır. Elmanın, armudun kendine has bir tadı vardır. Ekmeğin bir tadı vardır. Fakat en önemlisi imanın da bir tadı vardır. İman sahibi olmanın insana verdiği bir lezzet vardır, bir tat vardır. Bütün ibadetlerimiz, namaz, oruç, zekat, bunların hepsi imanın lezzetini, tadını bize doya doya tattıran ruhsal gıdalardır aslında. Demek ki imanın da bir tadı var ve bunu tadabilmemiz için Allah bizlere bazı nimetler vermiş. Mesela sabah namazının bir tadı vardır, bir nimettir. Secdenin bir tadı vardır. Kur'an okumanın bir tadı vardır. Şu fani alemde her şeyin bir tadı olduğu gibi imanın da bir tadı vardır. Bu tadı almadıkça insanın ne namazı hakkıyla yerine gelir ne de diğer ibadetleri. İmanı böyle çok sevdiğiniz bir şeyi tadar gibi tatmadıkça kıldığınız namaz maalesef robot gibi hissetmeden yatıp kalkmak olur. İman lezzetini almadan, iman tadını almadan verdiğiniz zekat huzur vermez. Öf diyerek, mecburiyetten yaparak, sevap kazanayım diye düşünerek yaptığınız ibadetler samimi olmaz. İmanın tadını aldıkça, belli olgunluğa eriştikçe, hazmettikçe, zevk almaya başladıkça insan bütün hayırlı işleri, güzel işleri kendisi zaten yapmak isteyecektir. Efendimiz diyor ki, üç güzel şey kimde varsa, şu üç güzel huy kimde varsa o kişi imanın tadını almıştır, imanın lezzetini almıştır diyor. Bir, Allah ve Resulü ona her şeyden tatlı gelecek. Allah ve Resulünü her şeyden çok sevecek. Onun önüne hiçbir şey koymayacak. Sabah namaza kalkamıyorsan uyku sana daha tatlı geliyor demektir. Fakirin fukaranın elinden tutmuyorsan para sana imanından daha tatlı geliyor demektir. Allah'ın emirleri ona her şeyden tatlı, her şeyden sevimli gelecek. İşte o kişi imanın lezzetini almıştır diyor. İman o cevher ki ilahi ne büyüktür. İmansız yürek sinede yüktür diyor Mehmet Akif. İman nuru bir kalbe girmişse o kişiyi kimse tutamaz. Kainata meydan okur. İmanın tadı nedir peki? İmanın tadı ibadet ve taatten lezzet almaktır. Severek yaparak, e, koşarak yapmaktır ibadetlerini. Ezan vakti yaklaştıkça, namaz yaklaştıkça gönlün kıpırdıyorsa, heyecanlanıyorsan, sabırsızlıkla namazı özlüyorsan, kıldıkça kendinden geçiyorsan işte bu imanın tadındandır. Hani çok sevdiğiniz bir insan yola çıkmıştır, yanınıza gelecektir. Telefon ediyorsunuz, neredesin, şuradayım diyor, beş dakika kaldı diyor, mahalleye girdim diyor. Mesafe yaklaştıkça heyecan doruğa çıkıyor değil mi? Özlem, mutluluk doruklara çıkıyor. İşte iman lezzetini alan insan namaz yaklaştıkça, Kur'an okumaya başladıkça, Allah'a yöneldikçe, ibadetlerini yaptıkça böyle bir heyecan duyar, çok daha ileri bir zevk alır.
Peki imanın tadını almış olmanın başka alameti nedir? İmanın tadı kalbine yerleşmiş olan bir insan başına gelen bela ve musibetlere Allah için sabreder. Çünkü ondan gelmiştir ve benim iyiliğim için gelmiştir. Benim gelişimim için gelmiştir. Lütfun da hoş, kahrın da hoş, narın da hoş, nurun da hoş. Senden gelen her şey hoş deyip Allah'a teslim olur. Bir zata demişler ki atlar kayboldu ama sizde hiçbir değişiklik yok demişler. Evladım demiş, ben atları ahıra bağlıyorum, kalbime bağlamıyorum ki. Bugünün insanı atı kalbe bağladığı için sıkıntı var. Depresyon var, bunalım var. Bereket o yüzden yok. İmanın tadını almak çok önemli, çok. Baklava yerken nasıl ki bir tadı var değil mi? Hoş hissettiriyor, güzel hissettiriyor. İmanın da muazzam bir tadı var. Yedikçe yiyesin geliyor. Bıkmak, usanmak diye bir şey söz konusu bile değil. İman lezzetinin, imanın tadını almanın sonu yok. İmanın tadı iç huzuru veriyor insana. Ferahlık veriyor, güven veriyor, emniyet veriyor, merhamet veriyor. İman hakikatleridir ki bir insanı insan yapan. Said Nursi diyor ki imansızlık başka şeylere benzemez. Günah olan şeylerde, içki, kumar gibi şeylerde bunlarda şeytani bir lezzet vardır diyor. Ama bunlar insana geçici hazlar verebilir. Ama diyor imansızlıkta hiçbir lezzet yönü yoktur. İmansız bir insanın huzuru, lezzet aldığı hiçbir yön yoktur. İmansızlık mutsuzluktur, elemdir, azap içinde azaptır ve insan kalbine ızdırap verir. Sanki kalbin anahtarı imandır. Kalbin benzini gibidir. Kalbi çalıştıran, ısındıran imandır. İnsanı cennete sokan şey de imandır. İbadeti değildir. İnsanın cehennemden çıkıp cennete girmesi imanına bağlıdır. Cehennemden çıkış süresi ve cennetteki mertebesi de ameline bağlıdır. Yani iman olmadan cennete girilmez. İmansızlık ve isyan daha dünyadayken insanın hayatını cehenneme çevirir. Allah bizlere iman nurunu versin, hidayet nurunu versin. Yolundan bizleri ayırmasın. Allah aşkını, muhabbetini her daim kalbimizde sıcak tutsun, diri tutsun. Hepinize hayırlı bir ömür, mutlu bir sonsuzluk yaşamı diliyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.